Herkese Batu'dan selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz önyargılar. Bize öğretileni unutmak. Bilinçaltımıza kaydedilmiş saçma düşünceler. Bize öğretilen saçma fikirlerden kurtulmak. Şöyle ki, örneğin sıfırdan bir şey öğrendiğinizi düşünün. Öğreniyorsunuz ve gerçekten çok güzel. Bu öğrendiğiniz şey gerçekten mantıklı, tutarlı, harika. Bu fikir ilk defa öğrendiğiniz için gerçekten saygı duyulası olacaktır. Bu fikir sizin için vazgeçilmez olacaktır. Bu fikre dört nala koşacaksınızdır ya da bu fikre tutacaksınızdır. Bu fikir sizin için değişmez olacaktır. Bu fikir sizin ön yargınız olacaktır. Bu fikir, çok fazla bu fikir dedim. <laughs> Kısaca size öğretilen ilk şeyler ön yargılarınızı oluşturur. Ve ön yargıları yıkmak bir insana yeni bir şey öğretmekten çok daha zordur. Şimdi ön yargılardan nasıl kurtulabiliriz? Şöyle ki, öğrendiğimiz her türlü fikri karşıtıyla birlikte göreceğiz ve yorum yapmadan bağımsızca her iki fikri de tartacağız. Yani bizim görüşümüze uygun olmayan fikirleri de göreceğiz. Oradaki fikirleri de anlamaya çalışacağız. Oradaki fikirlere inanan insanları da anlamaya çalışacağız. Empati kuracağız. Böylece yapmış olduğumuz şey ön yargılarımızı bir kenara bırakıp gerçeğe ulaşmak. Çünkü ön yargı sahibi olursak, ilk öğrendiğimiz fikre körü körüne takılırsak başaramayız. Doğruyu elde edemeyiz. Gelişemeyiz. İlerleyemeyiz. Şöyle, eski bir teknoloji düşünün. Ama gerçekten eski ve yeni teknoloji çıkıyor. Siz küçüklüğünüzden beri o eski teknolojiyle yetiştiniz. Onu çok iyi biliyorsunuz. Ama yeni teknolojiyi istemiyorsunuz. Çünkü ön yargınız diyor ki yeni teknoloji eskisi kadar güzel olamaz. Yeni teknoloji güzel değil. Yeni teknolojiyi sevmiyorum. Denemediğiniz halde bunu söyleyebilirsiniz. Değişime bir direnç oluşturuyorsunuz. Ön yargılar gelişimin önüne vurulmuş en büyük engeldir. O yüzden ön yargılarımızı fark etmek ve bunlar üzerine yoğunlaşmak, hangi konuda ön yargılıyım diye düşünüp bu konuların tam tersini araştırmak, bu konularda ön yargılarınızın doğru mu olup yanlış, doğru mu yanlış mı olduğunu görmeniz gerçekten önemli. Ön yargıya sahip olduğumuz konularda asla sorgulamayız. Örneğin ne diyelim? Bir ırk diyelim, çok zeki. Ne olsun bu ırk?
Marslılar olsun. Marslılar çok zeki. Ama bu ön yargı. Siz de Marslısınız ve Marslı olduğunuz için diyorsunuz ki Marslılar çok zeki. Marslılar işte tüm diğer kolonileri kurmuştur. Ne oldu? Yani bunun aksi yönünde bir fikir görebilecek misiniz? Bu ön yargınızı bırakabilecek misiniz? Bu rasyonel şekilde vardığınız bir kanı mı? Yoksa kendinizi kandırmanız mı? <clears throat> Bu tamamen kendini kandırmaktan ibaret. Ön yargılar, hani değişime vurulmuş bir engeldir dedik ya. Ön yargılar sizi korur. Gerçekten korur. Değişime karşı korur, ilerlemeye karşı korur ama güvende olursunuz. Konfor alanınızda olursunuz. Yeni bir fikir öğrenmezsiniz. Yeni bir şeyi hayatınıza katmazsınız. Hayatınız nasılsa aynen öyle devam eder. Ama ön yargılarınızı fark edip o ön yargılarınız yani %99 ihtimalle yanlıştır. Çünkü bir ön yargının doğru olma ihtimali yok. Yani öyle bir şans olacak ki senin ön yargın doğru olacak. Öyle bir şans olacak ki sen 8 milyar insan içerisinden doğru olan dine mensup olan aileden yetişeceksin ve doğru olan dini seçeceksin. Seçmiyorsun da hani o dine mensup olacaksın. Öyle bir ihtimal olacak ki okullarda sana öğretilen şeyler gerçek olacak. Dünya küredir diyeceksin. Dünya tarihini, insanlığın tarihini mağara adamı devirlerinden falan zannedeceksin. Yani baktığınız zaman önyargı dediğimiz şey aslında hiç fark etmediğimiz yerlerden geliyor. Önyargılara sahip olduğumuz için dışarıdan bir gözle bize bakılmadığı sürece biz bu önyargılarımızı göremiyoruz. Sanki rasyonel olarak her fikri değerlendirmişiz. Her fikri güzel bir şekilde öğrenmişiz, ilerlemişiz o fikirlerde ve karar kılmışız gibi davranıyoruz. Lakin öyle bir şey yok. Önyargılar tamamen tamamen beynine kaktırılmış bilgilerden ibaret. Hani çerçöp deriz ya. Ya biri sana bir şey veriyorsa bir bilgi. Kesinlikle burada bir amaç olmalı. Bedava olan bir şey sizce sizin faydanız olabilir mi? Ya da ucuz olan ya da çok tatlı olan mükemmel bir şey. Yemeklerden örnek verelim. Pastalar çok güzel değil mi? Çikolatalar, tatlılar, ekmek, kadayıf. Çok tatlı, çok güzel, ucuz. Ama faydalı mı? İşte ön yargı olarak diyorsunuz ki ne zararı olacak ki? Lakin işte burada öğrenmek gerekiyor. Ne kadar fazla öğrenirsiniz, burada ön yargılarınızın size verdiği egodan, hani ego mudur? Tam olarak <laughs> bilmiyorum, oraya fazla girmeyeyim. Ama ön yargılarınızdan kurtulmuş oluyorsunuz. Ne kadar fazla şey bilirsiniz, o kadar fazla değerlendirebiliyorsunuz. Vizyonunuz açılıyor. Ve bu vizyon açıklığı size ön yargılarınızdan kurtulma fırsatını veriyor. Ön yargılarınızdan kurtulduğunuz zaman o zaman işte açılıyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Diyorsunuz ki ben hiçbir şey bilmiyorum. Ve hiçbir şey bilmediğimin farkındayım.
Hiçbir şeye körü körüne bağlanmıyorsunuz. Kendi karar kıldığınız ve üzerine yıllarca araştırma yaptığınız fikirler üzerinde dahi ön yargı sahibi olmuyorsunuz. Diyorsunuz ki bana her kim ne katacaksa ben onu dinleyeceğim. Ben bu işin üzerine 30 yılımı versem bile bana bir kişi bir fikir, bir yorum katabilir ve bu yorum belki de benim tüm bildiklerimi sil baştan yok edip bambaşka bir bakış açısıyla görebilirim. Hani hayat siyahtan ve beyazdan ibaret değil. Ön yargılarımız bizi ya siyaha ya da beyaza iter. Lakin gri'nin 50 tonu var. Burada görmenizi istediğim şey, ön yargılara sahibiz. Ben de sahibim. Hani kimse ön yargılarımdan kurtuldum, ben artık ermişim diyemez. Çünkü ön yargılara sahibiz. Bunu kabul ediyorum. Yani ön yargıya sahip olmak kötü bir şey değil. Ama bu ön yargıya sahip olduğunu bilmeden ön yargının üzerine düşünmek, fikir yürütmek, ön yargının dışındaki hiçbir şeyi kendi çapında kabul etmemek, reddetmek, baştan itibaren reddetmek, yani dinlememek bence fikirlere yapılmış ve kendimize yapılmış en büyük saygısızlık olacaktır. Ön yargılar bu şekilde. Ön yargı dediğimiz şey bize öğretilen şeylerdir. Bize öğretilen şeyler doğru olabilir mi? İşte burada şüphecilik devreye giriyor. Ne kadar şüpheciyseniz ön yargılardan o kadar kurtulma ihtimaliniz vardır. Ancak şüpheci değilseniz ön yargılardan kurtulmanız çok zor. Gerçekten çok zor. Ön yargıya sahip olduğunuz şey hakkında şüphe etmezseniz, ki ön yargıya sahip olduğunuz için de bu şüphe olmayacaktır. Gayet doğal bir şey bu. Şüphe duymanız gerekiyor. Gelişmeniz gerekiyor. Farklı şeyler düşünmeniz gerekiyor. Hayatınızı ilerletmeniz gerekiyor. Aynı çizgi üzerinde duruyorsanız siz yaşamamışsınız demektir. Yeni bir şey üzerine akıl yormuyorsanız, ön yargılarınızla, kendi vardığınız noktayla mutlu ve gururluysanız gerçekten burada bir hata vardır. Çünkü gelişim ve değişim insanlığın vazgeçilmez iki parçasıdır. Hani değişmeyen tek şey değişimin ta kendisidir diyoruz ya. Durum tamamen bundan ibaret. O yüzden bu değişim için değişime engel olan şey ön yargı. Bu ön yargıyı yıkmalıyız. Her konuda şüphe etmeliyiz. Her fikrin karşıtını da araştırmalıyız. Ve ön yargı sahibi olduğumuz konularda ön yargı sahibi olduğumuzu anlamalı, bunu kabul etmeliyiz. Ben bu konuda ön yargılı şekilde bakıyorum diyebilmeliyiz. Bakın, ön yargınızı değiştirmek zorundasınız demiyorum. Sadece bunun farkında olmalısınız. Ön yargınızın farkında olursanız yaptığınız yanlışı da görebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz anda ön yargılarınıza hakim olamıyor olabilirsiniz. Sizin yetiştirildiğiniz çevre aşırı muhafazakar olabilir. Ailenizden gördüğünüzü aynen devam ettirmek zorunda hissedebilirsiniz. Aynen devam ettirmek isteyebilirsiniz. Lakin bunun karşıt bir fikri geldiğinde o fikre karşı saygısızlık yapmamak için O fikrin en önemlisi kendinize saygısızlık yapmamak için ön yargı sahibi olduğunuzu bilin. Ve bu ön yargıyla davrandığınızı bilin. Yani ön yargı dediğimiz şey herkesin sahip olduğu ama çok az kişinin farkında olduğu bir şey. Ön yargıyla baktığınız bir şeyin tam tersini düşünemezsiniz. Eğer üzerine araştırma yapmadıysanız, eğer sorgulamadıysanız, şüphe damarlarınız genleşmemişse bunu yapamazsınız. Önyargı çok önemlidir. Önyargıyı fark edin. Hangi konularda önyargılı olduğunuzu bilin. Ve bu konuların üzerine gidin. Daha çok bilgilenin. Ne kadar çok bilgi sahibi olursanız o kadar fazla önyargılardan çıkıyorsunuz. Önyargı çok insani ve zayıf bir duygu, kötü bir duygu. Önyargısız, her fikre değer verdiğimiz ve doğruya doğru adım adım çok güçlü şekilde ilerlediğimiz gelecekte görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar.